Hepinize merhaba arkadaşlar. CS Akvaryum'dan hepinize selamlar. Bugün Baska kümesimi normalde ben kimseye göstermiyorum. Bugün canlı yayında sizlere göstereceğim. Baskalarım gayet güzel. Çok hoşuma gidiyor ve baska hastasıyım ben. Hobi amaçlı yaptığım bir kuşlarım. Kendim öyle zevk olsun diye, keyif olsun diye baska besliyorum. Baskalarda genellikle şöyle söyleyeyim. Özelliklerini ya kesmeleri çok güzel. Kanatlarının uçları artı hal ve hareketleri çok hoşuma gidiyor. Şu anda da yavruları var. Maşallah demeyi unutmayın. Size şöyle gösterelim baskalarımızı. Burada çok sevdiğim mesela bir tane kanat bango. Onun da mavi kanat bango dişisi var. Burada bir tane bir çift alan var. Burada bir takım kuşum var. Baska. Dişi, erkeği miski, dişisi mavi. Saz söz hiçbir şey yok. Burada aynı erkeğin yine dişisi var. Ve altında şöyle söyleyeyim. Bu bangonun yavrularını sürmüştüm. Onlara bakıyorlar. Bir de kendi yavruları var. Burada bir takım böyle, tabii bunun eşi değil. Yanlış korkudan oraya kaçmış. Bunlar bir takım. Çakmaklı baskayla normal yanaklı bango var. Bu da yavruları. Bu çikolata Nudi ile de bu takma kuyruk bango eş. Güllü bango. Burada bir takım mavi baskalarımız var. Onların yavruları var. Burada bir takım çarçüllü ile mavi baskayı eşe vurduk. Çalışma yapıyoruz üstünde. Burada bir tane siyah baska kırmızı yavrusu var. Altına yumurta kaydırdık. Şu an yine bir yumurtası var altında.
Yavrumuz da böyle. Yavrumuz bu şekilde. Kırmızı yavru. Kırmızı baska vermiş. Bir takım burada döneklerimiz var. Maşallah çok güzel. Burada bir takım altında baska yavrusu var. Posta. Şekeri posta. Bu da erkeği. Şekeri postanın. Bir tane kalemli baska var. Korsan göz. Sabuni baska, sassız. Burada kalemli baskanın kırmızı olanı var. Kafada biraz kaçkar var. İki tane yavrusu var. Kuş burada yavru yapmışken bir alt kata tekrar yumurta yapmış. Burada bir tane çakmaklı postamız var. O da baska yumurtasına yatıyor. Burada o çakmaklı postanın eşi. Babası kupa kaldırmış bu kuşun, erkek kuşun. Burada bir tane yine aynı şekilde sabuni baskamız var. Bu da sabuni baskanın yavrusu. Yani kuşlarımız bu şekilde. Çok güzel maşallahları var. Hani maşallah demeyi unutmayın. Yavrularımız da çok güzel maşallah. Tabii şimdi bu diyeceksiniz öndeki posta yavrusu baska değil. Yumurtayı kaydırırken unutmuşuz. Baktık içerisi damarlanmış. Dedik hani damarlanmış ama buna şey atmayalım yani. Yazık etmeyelim. Hayvanı dedim canlansın, çıksın yavruyu büyüsünler ondan sonra. Genellikle postaları bakıcı olarak kullanıyorum. Postaları bakıcı olarak kullandığım için şey yapmıyoruz. Baskaları kaydırıyoruz altına. Baska yumurtalarını kaydırdığımız zaman da daha güzel oluyor. Daha iyi yani verimli ve iri yavru atıyor. Bu şekilde bir tane yavrum var. Kırmızı atmış. Sarı renkte. Tabii bu tüy değişimi falan yapacak tekrardan. Bir tane de siyah baskamız var. Birebir saz atmış. Şu şekilde. Birebir saz atmış yani güzel bir baska, kesmesi falan çok güzel.
Caner kardeşim hoş geldin. Aleykümselam. Nasıl baskaları oturtturmuş muyum? Baskalardan maşallah verim almaya başladık. Benim vazgeçilmezim çarçülli. Yani bu kuş çok güzel bir kuş. Şu an baskıyla çarçüllü çalışması deniyorum. Eğer çok güzel tutturursam gayet güzel bir hayvan yani. Bunlar da şimdi çalışmaları yapıyoruz. Bir bakalım ilerleyen zamanlarda ne çıkacak. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Bu aralar dükkana uğramıyorsun. Gel akşamları uğra, bir çayımızı iç. Malum gün içerisinde Ramazan, oruçluyuz. Biz de bakalım şey yapalım bu. Yani yavrular biraz büyüsünler. Büyüdüğü zaman bir tane yavru, baska yavrusu güzel bir kardeşimize çekiliş yapacağız. Hediye edeceğiz. Aynen, önce sağlık kardeşim. Senin kümesi bugün geçerken gördüm. Doğru yerse eğer çatının üstünde şeyde hastanenin karşı tarafında çatıda küçük bir asansör boşluğunun üstüne yer yapılmış. Telden çevirmiş, ön tarafında cephe yapılmış. Orası mı bilmiyorum Caner. Doğru yer mi? Şu karantina bir şeyi bitse kümeslere artık şey yapacağız. Kümeslere video çekimine gideceğiz. Bir nasip olursa hani arkadaşlarımızın kimin kümesi varsa ona çekime gideceğiz. Birazcık dışarıda video çekelim dedim. Hem yeni arkadaşlarımızı tanıtırız. Hem de şöyle söyleyeyim. Yeni dostlar da edinmiş oluruz. Şimdi bir arkadaşımıza video çekmeye gideriz. Diğer arkadaşımız bu sefer arkadaşına der, öbür arkadaşı ona der. Öyle öyle sağlam arkadaşlarla temin ederiz. Yani birbirimize en azından daha fazla arkadaş edinmiş oluruz.
Ben bu işe hobi olarak başladım. Hobiciyim. Ama sağ olsun hobiciliğim beni terk etmiyor yani. Yani şu sistemi oturtana kadar sağ olsun Caner kardeşim, birkaç arkadaşlarımız baska getirip hediye ettiler. Hepsinden Allah razı olsun. Bu şekilde oturtturduk. Gayet de güzel oldu yani. Ama şu bizim çaçulliye aynı ayarda bir dişi bulamadık. Bugün de bir değişiklik olsun diye bu baskaları bir göstereyim dedim. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Vallahi açık söyleyeyim, muhabbet kuşu da hani üretimi yapıyoruz ama şuraya geldiğim zaman buradan vazgeçemiyorum. Bir saat, 2 saat bunları izliyorum. Hani uçuramasam da olsun, yine burada kendi hallerinde takılıyorlar böyle kafalarına göre. Yemi suyu önünden hiç eksik etmiyoruz. Hatta çift suluk takılıyoruz yani. Şu anda hepsinin maşallah var. Şimdi yemlerini yediler, yavrulara yem kusuyorlar. Tabii burada da baskalarımız var. Bunlarla sınırlı değiliz yani. Burada da iki tane baskamız var. Bu da çok güzel bir erkek baska. Bu da erkek baska. Biraz huysuzluk yapıyorlar bunlar. Yumurtaları kırıyorlar. Yumurtaları kırdığı için Caner, bu baska da senin getirdiğin dişi baska. Sen buna erkek dedin ama bu erkekle eşe attım. Eşleştiler, yumurta yaptılar. Burada da var bir çift. Çok güzel kırmızı baskayla sabuni baska.
Nereye çıktın sen? Git gire. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çekiliş yapılmasını yakın bir zamanda ben de istiyorum. Çekilişi yapacağız ve ücretsiz sahiplendirmeye devam edeceğiz. Canlıdan bizi takip eden arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.